Selamlar, ben Uçan Salyangoz. Geçen bölümde yapay zeka serüvenimize Homeros'un otomatlarıyla başlamıştık. Kendi başına hareket eden anlamında kullanılan otomat kelimesinin muhtemelen ilk kullanımını da İlyada'da gördük. Çarpık bacaklı ve topal olarak nitelendirilen metal ustası, demir tanrısı Hephaistos, atölyesinde kendisine yardım eden birçok otomat yapıyordu. Mesela tanrıların toplantısında hizmet eden ve görevleri bittiğinde geri dönebilen altın tekerlekli ve üç ayaklı masa bunlardan biriydi. Ya da kendisine fırınında yardım etmesi için altından kadın uşaklar yapmıştı. Hatta yapay zeka bir de bu otomat kızlardan da bahsetmiştim. Tanrıçalara süs eşyası, zırh, kalkan, tolga, dizlik gibi hediyeler sunan Hephaistos, yok olmayan tunçtan yaldızlı evini de kendisi yapmaktan kaçınmamıştı. Yine eski Mısır, Yunanistan ve Çin'de de otomat ve mekanik yaratıklar hakkında çeşitli yazılar bulunduğunu paylaştım. Aynı şekilde ilk bölümde anlattığım Zio Kralı Mu hikayesine de benzer başka bir hikayede de Tang Hanedanlığı döneminde bir usta olan Yang Woli'nin bir keşişe benzeyen insansı bir robot yaptığı görülüyor. Bu robot bakır bir fincanla sadaka için yalvaran ve hatta sadaka veren kişiye eğilebiliyordu. Tüm bu hareketler mekanik ve sabit bir sırada ya da manuel olarak kontrol altındaydı. Evet, bu podcast'imizdeki serüvene edebiyatla başlayacağız. Karşımıza muzip biri, Çek romancı, öykü, oyun ve deneme yazarı Karel Čapek çıkıyor. Karel Čapek, bin dokuz yüz otuzlarda yazdığı Hantal İnsanlara Övgü adlı bir denemesinde şu gözlemde bulunmuştu. Çok kötü avcılar olan bireylerin doğmaya başlamasıyla birlikte insan yalnızca avcı olmayı bıraktı. Eski taş çağının sonundaki avcılar kesinlikle hantal değillerdi. Peki kötüler miydi? Çünkü sağduyulu bir asalağın uyması gereken kuralı çiğnemişlerdi. Yani ev sahibini öldürmeye başlamaları başlı başına bir sorundu. Türleri peş peşe tükenişe sürüklerken ilk ilerleme tuzağına adım atmak böyle bir şey olsa gerek. Tabi ilerlemenin birden fazla yolu olduğunu düşününce işin içinden çıkılması zor bir durum gibi duruyor. Öyle değil mi? Bu yüzden kendimizi edebiyatın büyülü dünyasına bırakmak en iyi durum gibi gözüküyor. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bire gidip Karel Čapek'e biraz değinmek istiyorum. Čapek yazmaya genç yaşta başladı ve yazıları henüz on dört yaşındayken yayınlanmaya başlandı. Berlin ve Paris'te gördüğü felsefe öğreniminin ardından Prag'a yerleşen Čapek burada yazarlığın yanı sıra gazetecilik de yaptı. bin dokuz yüz yirmilere kadar eserlerinin büyük bölümünü kardeşi Joseph'la birlikte oluşturdu. Ayrıca Joseph bu eserleri resimleyen kişiydi de. Tabii bizim konumuz itibariyle Čapek'in bin dokuz yüz yirmide kaleme aldığı R U R yani Rossum'un Evrensel Robotları adlı oyununu incelediğimizde ilk kez robotlardan bahseden kişinin Čapek olduğunu ve oyunun bin dokuz yüz yirmi birde sahnelenmeye başladığını görüyoruz. Oyun sentetik ve organik bileşimlerden robota adlı insan benzeri varlıkların üretildiği bir fabrikada başlamakta. Böylelikle oyunda kullanılan Çekçe angarya iş anlamına gelen robota sözcüğü kısa sürede dünyanın bütün dillerine girdi. Čapek sonraları robota sözcüğünü aslında ilk kez ressam ve yazar olan kardeşi Joseph'ın türettiğini ve önerdiğini, kendisinin labori sözcüğünü kullanmak istediğini ama sonradan vazgeçtiğini yazmıştı. Bu arada bin dokuz yüz yirmi yedide R U R'ı Türkçe'ye şair, gazeteci, oyun yazarı ve öğretmen olan Halit Fahri Ozansoy, Alem Şumul Suni Adamlar Fabrikası adıyla çevirmişti. Alem Şumul'un kelime anlamına baktığımızda bütün dünyayı kapsayan evrensel anlamına geldiğini görüyoruz. Geçmişin otomatları ve Čapek'in oyununda kullanılan robotlar büyük ilgi gördü ve daha sonraki yıllarda yapılan çalışmalara ilham verdi. Čapek romanlarıyla bunları hayal etmeye devam ederken bin dokuz yüz yirmi beşte Francis Pye Houdina tarafından kurulmuş bir radyo ekipmanı firması olan telsiz şirketi Houdina Radio Control Co. New York sokaklarında gezen uzaktan kumandalı sürücüsüz bir otomobili, yani radyo ile çalışan otomobili yaptı. Tabi bu araç New York sokaklarında gezerken bir itfaiye aracına çarpması sonucu kötü eleştirilere neden oldu. Bu gelişme bir müddet duraksamaya da neden oldu. Bu arada ilk insansız kara aracı bin dokuz yüz dörtte Leonardo Torres Quevedo tarafından inşa edilen radyo kontrollü bir üç tekerlekli bisikletti. Torres uzaktan kumanda alanında öncüydü. bin dokuz yüz bir yılında Zeppelinleri insan hayatını riske atmadan test etmenin bir yolu olarak yeni bir sistem geliştirmeye başladı. Bu amaçla iki Yunanca kelimenin birleşiminden oluşan Telekino adını seçti. Uzakta anlamına gelen tele ve hareket anlamına gelen kino. Her ikisi de birlikte uzaktan hareket anlamına geliyordu. Tam şu anda Tesla'yı anmadan geçmeyelim. Yapay zeka biri dinleyen dinleyicilerimiz beni anladı biliyorum. Torres'in elde etmek istediği de buydu. Uzaktan hareket ettirmek. Böylece modern kablosuz uzaktan kumanda ile, yani telekine ile radyo kontrolünün geliştirilmesinde önemli bir figür oldu. Ancak Francis P. Houdini'nin ve halkın dikkatini çeken ve gayri resmi olarak sürücüsüz otomobil çağını başlatan gösteri bin dokuz yüz yirmi beşte gerçekleşti. Bu arada Houdini tanınmış bir sihirbazdı da. Böylelikle bu süreçte birkaç denemeden sonra bin dokuz yüz yirmi altı model bir Chandler'ı verici bir antenle donattı ve bu radyo sinyalleri aracın hızını ve yönünü kontrol eden küçük elektrik motorları çalıştırdı. Yakından takip eden ikinci bir araçtaki ekip ise hayalet Chandler'ı kontrol ediyordu. Yine bu yıllarda bin dokuz yüz yirmi yedide bilim kurgu filmi olan Metropolis gösterime girdi. Film iki bin yirmi altı Berlin'inde kaosa yol açan köylü kızı Maria'nın robot ikizini anlatıyordu. Bu sinemada tasvir edilen ilk robottu. Bu aynı zamanda Star Wars'taki C üç P O'nun Art Deco tarzı bir droid görünümüne ilham oldu. Droid bir dereceye kadar yapay zekaya sahip olan kurgusal bir robottu. Tabi droid terimi orijinal olarak insan gibi görünmek ve hareket etmek üzerine tasarlanmış robotlar için ayrılmış bir kelime olan android'in kırpılmış bir haliydi. Bu arada Art Deco tarzına değinmeden geçmek istemiyorum. Bu tarzı çok sevdiğimi söylemeliyim. Özellikle de siyah beyaz filmleri bu tarz çok yakışıyor. Mesela yapı olarak Ankara'da ve New York'taki Chrysler binası bu tarzda yapılan yapılardan birkaçı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yirmi dokuzlara gelindiğinde ise muhteşem bir şey tasarlanıyor. Biyolog Makoto Nishimura, Japonca'da doğanın yasalarından öğrenme anlamına gelen Gakitensoko'yu tasarladı. E haliyle bu da Japonya'da inşa edilen ilk robot oldu. Yüz ifadesini değiştirebiliyor, başını ve ellerini bir hava basıncı mekanizmasıyla hareket ettirebiliyordu. Başına olmadık maceraların gelmesi bir ara Almanya'da kaybolmasına rağmen daha sonra bulunarak Japonya Osaka'ya geri gönderilmişti. bin dokuz yüz otuz altılara geldiğimizde sevgili Charlie Chaplin'in Modern Zamanlar filmini görüyoruz. Modern Zamanlar filminde canlandırdığı işçi karakteriyle aslında Fordizmin ve modernizmin yükselişini eleştirmekteydi. Fordizmin sinemaya yansımış hali ise hızlandırılmış bant sistemiydi. Dev makinenin çarklarının arasında karakterimizin nasıl kaybolduğunu hatırlarsanız buradaki önemli nokta Fordizm gibi gözüküyor. Evet, bin dokuz yüz otuz altı yılında büyük değişimlerin önü açıldı. Dijital bilgisayarların icadından sonra bilgisayarlar edindikleri yeni bir takım işlevler sayesinde bir manada akıllı kabul edilebildiler. Bu yıllarda büyük İngiliz matematikçi Alan Mathison Turing problem çözen ve bir insan gibi davranabilen makinelerin yapımının mümkün olduğunu gösterdi. bin dokuz yüz otuz yedide İngiliz bilim kurgu yazarı Herbert George Wells'a baktığımızda tüm insan hafızasının her bireye erişebilir hale getirilebileceğini ve bunun muhtemelen kısa bir süre sonra gerçekleşeceğini öngörüyordu. Bir başka öngörüsü de şuydu. Dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir öğrencinin kendi çalışma alanında kendi rahatlığı için herhangi bir kitabı, herhangi bir belgeyi projektörüyle incelemesi mümkün olacak sözüydü. Birileri çok önceden şimdinin bilgisayar ve cep telefonlarından mı bahsetti? Şimdiki zamana şöyle bir baktığımızda Wells gerçekten de haklıydı. Evet, şöyle bir baktığımızda yapay zeka çalışmalarının başlangıcı Antik Yunan'dan Cezeri'nin robot çizimlerine kadar dayandırılsa da modern anlamda yapay zeka çalışmalarının önem kazanması İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında yaşandı. Buna en iyi örneklerden biri tabii ki Turing'di. Turing, İkinci Dünya Savaşı sırasında Bombe adını verdiği ve o günün koşulları içerisinde önemli sayılabilecek ilk tam otomatik kod kırma makinesini icat ederek savaşın kaderini değiştirmişti. Hatta Turing'in hayatını anlatan Enigma adlı filmi bilmeyen dinleyicilerimiz için şöyle özetleyebilirim. Turing ismindeki bir matematikçinin İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin gizli belgelerini saklayabilmek amacıyla tasarladığı Enigma kodunu çözmesini ve devamında savaşın gidişatını değiştirmesini konu alan bir dram filmi. Konusu ve başrol oyuncuları ile birlikte izlenmeye değer filmlerden biri bence. Şimdi gerçek hayattaki Turing'e dönersek, kendisi bin dokuz yüz kırk yedide ilk defa yapay zeka ile ilgili bir konferans vermiş ve yapay zeka ile bilgisayar programlarının birleştirilerek akıllı makinelerin icat edilebileceğini açıklamıştı. Ve bin dokuz yüz elli yılında yayınladığı Bilgi İşlem Makineleri ve Zeka adlı ünlü makalesinde makineler düşünebilir mi sorusunu tartışmaya açmıştı. Böylelikle akıllı makinelerin günümüz kavramıyla yapay zeka çalışmalarının temelini oluşturduğunu ortaya koydu. Bu çalışma Turing'in şimdilerde Turing testi olarak bildiğimiz ama bin dokuz yüz ellili yıllarda taklit oyunu olarak tanınıyordu. Turing'in çalışmaları yapay zekanın tarihinde elbette çığır açtı. Makine ve düşünmek sözcüklerinin birleşiminden yola çıkarak açıklamalarda bulunan Turing, yapay zekanın düşünsel temellerini de oluşturdu. Aynı zamanda bin dokuz yüz kırk üçlerde bir mantıkçı olan Walter Pitts ve nörobilimci Warren McCulloch sinir ağının ilk matematiksel modelini yarattıklarında bize yapbozun eksik parçasını vermiş oldular. Böylelikle temel fizyoloji, nöron işleyişi, önermeli mantık ve hesaplama teorisi temelinde yapay zeka hakkındaki çığır açıcı olan ilk çalışmaları makalelerinde de yer alıyor. Yani aslında insanın düşünsel sürecini taklit etmeyi amaçlayan matematik algoritmaları sunuyor. Bu insan beyin hücresinin çalışma şeklini örnek alarak ortaya attığı modeldi ve derin öğrenmenin ilk çıkış noktasıydı. Geçenlerde katıldığım Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin gerçekleştirmiş olduğu Yapay Zeka adlı uluslararası bir sunumda da algoritma ve derin öğrenme durumu dikkat çekici ve direkt odak noktalardan biriydi. İnsan beynindeki sinir ağlarına dair bir anlayış geliştirmiş olduğumuzda sayılarla sinirlerin bir paralelde ilerlediğini düşünürsek inanılmaz ilginç bir gelişim ortaya çıkmış oldu. İdealleştirilmiş ve sadeleştirilmiş yapay nöronlar ağlarını ve bunlardan basit mantıksal işlevleri nasıl gerçekleştirebildiklerini anlatan bu etkili makale bilgisayar temelli sinir ağları ve daha sonra derin öğrenme ve onların popüler açıklaması için esin kaynağı haline geldi. Ve o zamandan bize kalan beyni taklit etmek terimi en popüler terimlerden birisi oldu. Bunun yanında bin dokuz yüz kırk dokuzda Donald Hebb, sinir ağları ve sinapsların zaman içinde güçlenme veya zayıflama yeteneği hakkındaki varsayımlara dayanan öğrenme teorisi olan Davranışın Örgütlenmesi, Nöropsikolojik Bir Teori adlı kitabını yayımladı. Gelinen noktaya bakar mısınız? Düşünsenize, gelecekte Android ve daha ileri makinelerin ortaya çıkabileceğini ileri süren bir teori. Yani dikkate değer bir durum. Tabii bu gelişmelerle birlikte geldiğimiz nokta belki de av-avcı ilişkisine dönüşecek. İlerleyen bölümlerde değineceğim Bıçak Sırtı adlı filmde de bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Aynı dönemlerde, yani bin dokuz yüz ellilerde önemli bir yazı ortaya çıktı. Modern bilgi kuramının öncülerinden Claude Shannon bir bilgisayarı satranç oynamak için programlama başlıklı çalışmasıyla satranç oynayan bir bilgisayar yazılımı oluşturma konusunda ilk makaleyi yayınladı. Bir de bin dokuz yüz kırklı yıllarda Claude Shannon tasarladığı labirent çözebilen Shannon adlı faresiyle laboratuvar ortamda yaptığı ve o dönemde dikkat çeken önemli çalışmalardan biriydi. Bu deney labirentin içindeki yolunu bulabilen, problem çözebilen bir fareyi içeriyordu. Deneyin amacı farenin çevresini keşfetme yeteneklerini, öğrenme kabiliyetlerini ve problem çözme becerilerini anlamak üzerineydi. Bu tür deneyler o dönemde zekayı anlamak ve problemleri çözebilen canlı organizmaların yeteneklerini araştırmak adına önemli birer araç olarak kabul edilirdi. Claude Shannon'ın labirentteki fare deneyi yapay zeka alanında ilgi çekici bir bağlantıya sahipti. Çünkü yapay zeka çalışmalarında öğrenme süreçlerini anlamak ve problemleri çözmek için bir temel oluşturuyordu. Fare labirent içindeki hedefe ulaşmak için çeşitli stratejiler geliştiriyor ve çevresini keşfederek problem çözme yeteneğini sergiliyordu. Yapay zekada da benzer bir şekilde özellikle makine öğrenimi ve derin öğrenme gibi alt alanlarda insan beyninin işleyişini taklit etmeye çalışan algoritmalar ve yapay sinir ağları kullanılıyordu. İşte bu noktada Shannon'ın deneyindeki fare gibi canlı organizmaların çevrelerini keşfetme ve problemleri çözme becerileri yapay zekadaki öğrenme ve problem çözme süreçlerinin anlaşılmasına ve geliştirilmesine ilham kaynağı oldu. Bu tür deneyler yapay zeka alanında algoritmaların ve yapay zekanın temellerinin anlaşılmasına katkıda bulundu. Yine bin dokuz yüz kırklı yıllarda Elektro adındaki insansız robotu Westinghouse Electric Corporation adlı şirket yaptı. Sadece kollarını ve başını hareket ettirebilen Elektro adındaki robot şaka yapabiliyor, sigara içebiliyor, balon şişirebiliyordu. Aynı zamanda yavaş da olsa yürüyebiliyor, kafasını döndürebiliyor ve ağzını oynatabiliyordu. Ses komutlarını ise bir telefon ahizesiyle alıyor ve kaydedilmiş konuşmaları çalabiliyordu. Fotoelektrik gözlere sahip robot kırmızı ile yeşil ışığı ayırt edebiliyordu. İnanılmaz ve çılgınca. bin dokuz yüz kırk birlerde daha çok bilim kurgu edebiyatının temel yazarlarından biri sayılan Isaac Asimov, robot teknolojisi için robotik tanımlamasını ilk kez kullandı. Asimov, makine zekası fikrini alan ve geleceğini hayal eden birkaç bilim kurgu yazarından biriydi. Robot teknolojisi ve yapay zeka konularında yazdığı eserlerde hep bu terimi benimsemiş ve böyle popülerleşmişti. Bir yıl sonra Mart bin dokuz yüz kırk ikide yazdığı Runaround, yani Koşuşturma isimli eserinde daha önce yalnızca Asimov'un robot hikayelerinde ima edilen robotiğin üç yasasının bir diğer adıyla Asimov yasasının üç maddesi ilk olarak burada ortaya çıkıyor. Öykülerinde robotların birçok öyküsünde takip edeceği bir dizi kural içeriyordu. En çok yarattıklarımızın bize sırt çevirmesini durdurmak için tasarlanmış olan Asimov yasası bir nevi akıllı makinelerin kötüye dönmesini önlemek için tasarlanmıştı. bin dokuz yüz ellide kısa öykülerinden oluşan bir düzeltme koleksiyonu olan Ben Robot buna iyi bir örnek. Çeşitli zamanlarda yayınlanan dokuz robot hikayesini toplayan önemli eseri Ben Robot'taki bütün hikayeler yazarın kurguladığı üç robot yasasını içeriyordu.
Bu öyküler birbirlerinden bağımsız olsalar da robot psikoloğu olan bir karakterle birbirlerine bağlanırlar. Büyük oranda kitaptaki dokuzuncu öykü olan Önlenebilir Çatışmadan uyarlanan iki bin dört yapımı Hollywood filmi Ben Robot'ta belirtilen bu üç maddeden oluşan kanunla açıklanır. Kanun bire göre bir robot bir insana zarar veremez veya zarar görmesine izin vermez. Kanun ikiye göre bir robot birinci kanunu ihlal eden emirlerin haricinde insanların verdiği emirlere uymak zorunda. Kanun üçe göre bir robot kendi varlığını korumak zorunda ancak bu koruma birinci ve ikinci kanunu ihlal etmemeli. Biri bu robota çıkış yolunu göstersin, zira her an çıldırabilir. E öyle de oldu. Bu kanunların esaslarına göre üretilmiş robotları yöneten Vicky adlı yapay zeka artık bütün insanlığı korumanın sadece dünya yönetimini ele geçirmekle mümkün ve mantıklı olacağını düşünmeye başlayınca üç kanunu kendi eriştiği bilinçle yenilemeye, yani update etmeye başladı. Vicky mucitleri olan ve baba olarak andıkları Profesör Arthur Lenny'nin deyimiyle evrim geçirmiş ve iradesi dahilinde şöyle bir fikir geliştirmişti. Ülkeleriniz savaşıyor, dünyayı kirletiyorsunuz ve gittikçe çeşitlenen yollarla bir öz yıkım gerçekleştiriyorsunuz. Kendi hayatınız size emanet edilmemeli. Sizi kendinizden korumamız gerek. Bu sözler size de çok tanıdık gelmedi mi? Ne zaman birileri sizi kendinizden korumamız gerekli dediğinde bir takım ilginç olaylar ve başımıza da bir şeyler geliyor sanki. Yani herhangi bir insan ideolojisindeki herhangi bir devleti ve yaptıklarını incelediğimizde durum daha netleşiyor gibi. Yine bin dokuz yüz altmışların ilk yarısında Asimov ve diğer bilim kurgu yazarlarının öngörülerine bakacak olursak on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Asimov yapay zekanın geleceğine dair öngörülerini New York Times'ta şöyle yazdı. O zaman bin dokuz yüz altmış dört Dünya Fuarı'ndaydı. I B M sergisi sadece bilgisayarlara adandı. Makineler bugün bu kadar akıllıysa elli yıl sonra neler olabilir düşünemiyorum. Minyatürleşmiş bilgisayarlar robotların beyni olarak hizmet verecektir. İletişim görüntülü ve sesli olacak. Telefonla konuştuğunuz kişiyi görebilecek ve duyabileceksiniz. Ekranlar sadece aradığınız kişileri görmek için değil, aynı zamanda belgeleri incelemek, fotoğrafları görmek ve kitaplardan alıntılar okumak için de kullanılabilecek. Sözüyle aslında Asimov'un çalışmaları popüler, düşündürücü ve ileri görüşlüydü. Bir nesle ve bilim insanlarına ilham kaynağı oldu. Belki de o ilhamlardan etkilenen birileri de bin dokuz yüz elli birlere çıkan Marvin Minsky ve Dean Edmonds ikilisiydi. Bu ikili ilk sinir ağı temelli bilgisayar olan Snark adlı ilk yapay sinir ağı yapısını inşa etti. Bu kırk nöronlu yapay sinir ağını simüle etmek için tam üç bin adet vakum tüpü kullanıldı. Zaman geçtikçe insan kendine ve kendisiyle ilgili olana benzeyen robotlar yapmaya devam ediyor. Klişelerden ilerlersek eğer, bizler de birer uzaylı olarak diğer uzaylıları kendimize benzetmiyor muyuz? Beyin dediğimiz şey böyle bir şey galiba. Yine bu yıllarda Manchester Üniversitesi'nin Ferranti Mark bir makinesini kullanan Christopher Strachey bir dama programı Dirk Prince ise bir satranç programı yazdı. bin dokuz yüz elli iki yılında Arthur Samuel dama oynayabilen ve kendi kendine öğrenebilen ilk bilgisayar programını geliştirdi. bin dokuz yüz elli dokuzda makine öğrenme terimini ilk kez kullandı ve bir bilgisayar programını yazan kişiden daha yetenekli bir şekilde dama oynaması için eğitmeyi başardı. bin dokuz yüz altmış birde ise dama oynarken kendi hatalarından öğrenebilen bir program tasarladı. Yine bin dokuz yüz elli ikide Osamu Tezuka, Japon bilim kurgusunun ilk ve en popüler robotu Astro Boy'u yarattı. Astro Boy, Osamu Tezuka tarafından yazılmış ve gösterilmiş bir Japon manga dizisi. Astro Boy'un farklı tarihlere ait uyarlamaları da mevcut. Bu seride ve filmlerinde bir yapay zekanın uyanışına ve daha sonra çektiği üzüntülere tanık oluyoruz aslında. bin dokuz yüz elli dörde geldiğimizde George Devol karşımıza çıkıyor. Devol, bilgisayar teknolojisindeki gelişmelerden de yararlanarak ilk programlanabilir robotu geliştirerek patent başvurusunda da bulundu. Daha sonraları A B D'li iş adamı Joseph F. Engelberger ile tanışınca birlikte fabrikalarda bazı basit, spesifik işleri yapan makineler üreterek verimlilikte büyük artışlar yakalayabileceklerini fark etti. İkili bin dokuz yüz elli altıda Unimation Incorporated adını verdikleri dünyanın ilk robot fabrikasını kurarak kısa zamanda ilk ticari robotları üretti. Ürettikleri robotlar bin dokuz yüz altmış birde New Jersey'de bulunan General Motors'ın fabrikasına yerleştiriliyorlar. Sözü edilen robotların görevi basınçlı döküm kalıbından sıcak metal parçaları çıkararak istiflemekti. Devol'le kullanılmaya başlanan endüstriyel robotlar bugün kendine geniş bir kullanım alanı bulmuş durumda. Bu tarz robotlar robot kelimesinin ilk olarak insanda canlandırdığı tanıma oldukça uzak sayılabilirler. Zira genelde sadece bir koldan oluşuyorlar ve iki parçanın kaynağının yapılması ya da bir devre elemanının yerine yerleştirilmesi gibi seri üretimdeki spesifik işleri yapıyorlardı. Bunun yanında bin dokuz yüz elli beş Aralık ayında Herbert Simon ve Alan Newell, Russell'ın Principia Mathematica'sındaki elli iki teoremin otuz sekizini kanıtlayacak olan ilk yapay zeka programı Logic Theorist'i geliştirdiler. Peki bin dokuz yüz elli beşlerde Türkiye'ye baktığımızda neler oluyor? Uçan Daireler İstanbul'da adlı film karşımıza çıkıyor. Filmin senaristi ve yönetmeni Orhan Elçi. Bu film Türk sinemasının ilk örneği olarak kabul ediliyor. İlk kez Uçan Daireler İstanbul'da filminde görülen robotun adı ise sıkı durun Tetelekama'ydı. Merih denilen bir gezegenden gelen bu uzay aracı rasathanenin bahçesine iniş yapar. Bilin bakalım bu uzay aracının içinde kimler var? Tabii ki kadınlar var. Bu kadınlar gezegenlerdeki erkekleri beğenmedikleri için dünyayı gözlerine kestiriyorlar. Üstelik bir de ellerinde teknoloji harikası olan Tetelekama denilen erkek bir robot var. Tabii bir de bu kadınların olmazsa olmazları bir sürü değişik iksirleri var. Cadıcılık dünyalar arası bir mitolojiye dönüşmüş gibi gözüküyor burada. Güzellik, çirkinlik, erkek düşkünü kadın ve yetersiz erkek tiplemeleri, bir de üzerine Marilyn Monroe tiplemesinin de bulunması ayrı bir eleştiri konusu.
Bu filmde bizi ilgilendiren taraf bilim dünyasında gittikçe dikkat çeken yapay zeka ve robot alanındaki gelişmelerin bin dokuz yüz elli beşlerde Türkiye'yi de etkisi altına almış gibi gözüküyor. Üstelik bir de Leonardo da Vinci'nin yaptığı mekanik robot şövalyenin prototipi yazar Mark Rosheim tarafından iki bin ikide yapıldı. Tabii Rosheim tasarımı daha da değiştirerek şövalyeyi yürütebilir bir hale getirmişti. Hatta Leonardo'nun Kayıp Robotlar adlı bir de kitabı var. Evet sevgili dinleyicilerimiz, sizi sürekliliğimizin devamı için kanallarımızı beğenmeye, paylaşmaya ve yorum yapmaya çağırıyorum. Ayrıca bize Patreon üzerinden bir bilet ısmarlayıp yayınlarımıza katkıda bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.